Rifat Serdaroğlu, Kutu Kutu Pense. Çarşı grubunun esprilerinin her biri zeka ürünüdür. İnsanları hem güldürmeyi hem de düşündürmeyi çok iyi başarırlar. Beşiktaş stadı seyircilerin maçı kötü yöneten hakeme küfretmeleri yüzünden kapanınca yeni bir ceza almamak için çarşı grubu aşağıdaki sloganı on binlerin eşliğinde söylemişti. Kutu kutu pense, ayvayı yerse, arkadaşım hakem arkasını dönse. A K P'nin para akladığı vakıflardan birinin öğrenci yurdunda yaşları dokuz ila on bir arasında olan çocuklar tecavüze uğrayınca ülkede adaleti sağlamakla görevli Adalet Bakanı Bozdağ şunu söylemişti. Evet, tecavüz var ama çocukların da rızası var. Ensar Vakfı'nın öğrenci yurtlarında yine küçücük bebeklere tecavüz edilince toplum iyice gerilmişti. Aileden sorumlu Bakan Sema Ramazanoğlu şunu demişti. Olayı büyütmeyin, bir defayla bir şey olmaz. Bakanın bu sözleriyle ortalık karıştı. A K P Grup Başkan Vekili, şimdi bakan olan Mehmet Muş'un açıklaması şöyleydi. Bakanımız bir defayla bir şey olmaz demedi. Dediği şudur. Böyle bir olaya bir defa rastlanmış olması faydalı hizmetler veren bu güzide kurumumuzu karalamaya yetmez. Omuzdan kafalı boyunsuz bakan polis baskınında yedi tane para sayma makinesi ve yedi kasayla yakalanan oğluna telefonda soruyordu. Korkma oğlum, sende ne kadar para var? Oğlu, baba bende ne olacak? Biraz harçlık var işte. Bakan, ne kadar var oğlum? Oğlu, bir trilyon kadar baba, harçlık işte. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir adet İçişleri Bakanı var, Süleyman Soylu. Bu bakana bağlı üç yüz yirmi sekiz bin yedi yüz on dokuz emniyet mensubu, doksan üç bin yedi yüz on dört jandarma, bin üç yüz dokuz sahil güvenlik personeli, yirmi sekiz bin yedi yüz yetmiş üç bekçi görev yapıyor. Toplam dört yüz elli iki bin beş yüz on beş kişi, bir de kendi dört yüz elli iki bin beş yüz on altı kişi ediyor. Bunlar bizi koruyamıyor ki İçişleri Bakanlığı'nın yan kuruluşu olduklarını söyleyen, kendilerine kimlik kartı çıkartan Ak Gençlik, Cami Gençlik Kolları, Sadat, Halk Özel Harekat, Osmanlı Ocakları ve Fedailer denen mafya kovalamaları var. Bunlar da yetmiyor ki Suriyeli, Afganlı binlerce kafa kesici var. Resmi rakamlara göre de yüz altı bin yedi yüz kırk adet emniyetin kayıp silahı var. Bu konuda tüm devlet memurlarını uyaran bir yazı sunacağız. Bu dört şahıs, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin en üst yönetim kurulu olan Bakanlar Kurulu'nun üyeleri olan bakanlar değil mi? Şimdi ben bu yazdıklarımı çarşı grubuna anlatsam sizce hangi sloganı atarlar? Kutu kutu pense, ayvayı yerse, arkadaşım bakan arkasını dönse.
Bu bakanları atayan kim? A K P Genel Başkanı Erdoğan. Hırsızlık yapan, rüşvet alan bakanları yargıdan kaçıran kim? Yine Erdoğan. Savaşmadan vatan toprağımızı kaybeden ilk lider kim? Tabii ki Erdoğan. Ödedikçe artan ama azalmayan, hiç bitmeyecek borcu icat eden kim? Erdoğan. on milyon eşkıyayı başımıza bela edenler kim? Erdoğan ve Davutoğlu. Cumhuriyet'in tüm eserlerini üç otuz paraya satanlar Erdoğan ve Babacan. Şimdi siz bu üç kişiyi çarşı grubuna götürsem dememi bekliyorsunuz değil mi? Çok beklersiniz. Sadece Davutoğlu ve Babacan'ı götürürüm. Bu iki uyanığa nasıl slogan atarlar dersiniz? Kutu kutu pense ayvayı yerse, arkadaşım dönekler arkasını dönse. Erdoğan'la çarşı grubu olarak bir hesabımız var. Bizi Gezi direnişimiz için terörist ilan etti. Mahkemelerde süründük. Süründük deyince hatırladım. Kendi halkına sürtük dedi. Çarşı grubu izin verirse Erdoğan'ı seçimden sonra getireceğim. Hem o rahatlar hem de bizler biraz yorgunluk atmış oluruz. Bildiğiniz gibi Erdoğan sulu içmez, üzüm yer. Çarşıdan ricam her masaya bolca üzüm konsun. Slogan da benden olsun. Kartal olmak nasıl bir efendilikmiş gösterelim. Kutu kutu pense, ayvayı yerse, arkadaşım Tayyip yüzüğünü verse. Yüzüklerin Efendisi filmindeki yüzük onun yüzüğü yanında çırak kalır. Parmağına bir taktın mı dünyanın en büyük nakit zenginlerinden oluyorsun. Allah verecek belalarını. Grup Vitamin sevdiğim bir gruptur. En güzel şarkılarından biri Allah Versin Belalarını adlı şarkılarıdır. Ela gözlü bir kızı sevip karşılık görmeyen bir delikanlının isyanını anlatır. Gördüm görmez olaydım da sevdim sevmez olaydım. Ela gözlü bir yar için öldüm ölmez olaydım. Elalarını elalarını Allah versin belalarını. Güzel ve yalnız ülkemizin başı gerçekten belada. Dışarıdakilerden değil, içerideki tepedekiler yüzünden belada. Eskiden kıtlık veya sel, deprem gibi bir felaket geldiğinde yıllarca sürerdi. Babaannem böyle günler için yıl uğursuzun evlat, kendinizi koruyun derdi. yirmi yıldır ümmetçi bademler bir dadandı, başımız beladan kurtulmadı. Bastıkları yerde ot bitmiyor, yıllarca meyve veren ağaçlar sarardı soldu. Elalarını elalarını Allah versin belalarını. Ekonomiyi batırdılar. Türk milletini hiç olmadığı kadar fukaralaştırdılar. Çevremizde görüşeceğimiz bir tane bile dost ülke kalmadı. Merkez Bankası kasasının dibini deldiler, paralarımız damat gibi yok oldu. Gece yatıyoruz zam, sabah kalkıyoruz yine zam. Elalarını elalarını Allah versin belalarını.
Orta Doğu'da ne kadar it uğursuz, katil, kafa kesici varsa vatanımıza doldurdular. Süleyman Şah'ın mezarını bile koruyamadılar, adamı seyyar mezara koydular. Türk ordusunun Atatürkçü komutanlarını kumpasla oydular. doksan yaşındaki kahraman komutanlarımızı zindanlara koydular. Ananı al da git dedi. Sen kimsin be, defol sen git demedik. İsrail dölü dedi, sana ne insanların dölünden demedik. Cemevi cümbüş evi dedi. Sen önce kendi sıfırlama evine bak demedik. Cibilliyetsiz, zürriyetsiz, şerefsiz, edepsiz dedi, sensin demedik. Her geçen gün Türk milletine hakaretin dozunu artırdı. Baktı ki kimse yanıt vermiyor, korkuyoruz sandı. Ar damarı çatlayınca Türk milletine sürtük dedi. Doğru Parti susmaz, korkmaz, sensin sürtük dedi. Elalarını, elalarını, Allah verecek belalarını. Not: aşağıdaki linke tıkladığınızda bu şarkıyı dinleyebilirsiniz. Bence gençler telefonlarına indirsinler ve bir A K P'li gördüklerinde dinletsinler. Rifat Serdaroğlu.